Bugün sizlerle Minecraft'ın devamını yapıyoruz arkadaşlar. Evimizi yapacaktık hatırladıysanız. Ee, yapalım hadi arkadaşlar evimizi hemen. Üstüne cam yapacaktık herhalde. Camımızı alalım hemen şuradan arkadaşlar. Şöyle şöyle hemen camlarla kapatalım arkadaşlar. Çok güzel bir evimiz oldu. Gerçekten güzel yapabildim. Eninde sonunda. Hiç e, oyuna girmemiştim. Daha yeni girdim arkadaşlar. Geri şuralara. Arkadaşlar öbür attığım videolara da bakabilirsiniz. Hemen hızlıca yapalım ki vakit kaybetmeyelim. Hemen hemen hemen. <clears throat> Arkadaşlar ne olur abone biraz daha çoğalsın ya. Arkadaşlar da falan diyeyim şeyler yapın ki arkadaşlar çoğalsın abonemiz. Benim öbür bir kanalım vardı arkadaşlar. Hesabımı unuttum. Onda otuz iki ee, otuz iki aboneydik. Oradakiler burayı da bilse gelir mi acaba? Hemen şunu şöyle şey alacaktık. Alacaktık. Şu alacaktık. Dur. Heh. Ne yapacağım? Şurayı kapatacağım. Bir de şöyle değil. Merdiven mi koyalım? Hmm. Dur. Şöyle. Üstünü camla kapatalım. Hadi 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 hadi. Ya bu camla işi hiç sevmiyorum ya. Göz yanılması oluyor. Hemen şunları da yapalım arkadaşlar. Yap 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 hızlı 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 hızlı. Hızlı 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 hadi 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 hadi. Çabuk yapalım. İki dakika oldu. <clears throat> Uzun bir video olmayacak arkadaşlar. Kısa bir video olacak. <clears throat> Öbür videolarımız çok uzun arkadaşlar. O pizza oyunu çok uzun mesela.
<coughs> Ya boğazım açıldı. <coughs> Balkonumuzu biraz daha büyütelim hemen. Şöyle şöyle tık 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 tık. Hayır hayır ya da şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. İki tane daha büyütelim. Şunu şöyle yapalım. Ha bu bölümde bir de şey yapacaktık. <clears throat> Uzun olacak bu bölüm. Bu bölümde ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Lan. <coughs> Ağzımda bir şey oldu. Dur açık rengini yapalım ve arkadaşlar bugün koyun falan yapacaktık ya. Koyunlarımızı yapalım. İnek, inek yapalım mı ya? İnek de yapalım aynen. Koyun mu yapalım, inek mi? İkisi de yapalım. İsterseniz ikisi de yapalım. Şöyle küçük küçük bir bölümde. Şöyle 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 yapayım ben şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Bir bu. Bir de bu. Evet. Çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Çok güzel. Çok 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 güzel. Çok güzel. <coughs> Ya boğazım ağrıyor. <coughs> Koyun pislik koyun seni. Ya sen ne kadar aba tek oldu. Ha, bir de tarlamızı yapalım. Arkasına mı yapacak? Aa, arkasına yapamayız. Yaparız. Arkasına da yaparız. Aslında bir çoban yok ya. Ahır değil de böyle çift çiftten kuralım şöyle. Şöyle kır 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 şöyle şöyle kır şöyle kır şöyle kır kır kır. Aslında bu uzun bir video olacak arkadaşlar. Ben size kısa dedim ama uzun olacak. Uzun olması gerekiyor çünkü. Tıp tıp tıp. Evet. Bura koyun bölmesi olsun arkadaşlar. <clears throat> Oy. Şurası da ineğe yapalım. Yok burayı tavuklar yapıyorum ya da ineklere küçük oldu. Ya da iki yeri birleştireceğim. Böyle çok küçük oluyor. Aslında arkadaşlar ev yapsaydık ya. Burayı full bir şey yapıp da şöyle ahır mı yapsaydık? <clears throat> Sizce ne diyorsunuz? Ya böyle daha iyi olur ama böyle de işte iyi olur mu olmaz mı? Çok kararsız kaldım ya. Tüh, ev yapsaymıştım keşke. Tamam, buraya tavuk, buraya koyunlar. İnek, işte bölüm yok ki, yer yok. Aa, bura var. Tamamdır, tamam. Yaramaz. La pislik. La pislik. La pislik. Gitsene buraya, biraz da gelmesin. Pislik.
Uy, altı dakika olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar ne dersiniz, bu çok uzun bir şey biliyorsunuz siz sevin. <coughs> Uy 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 uy. Hadi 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 şimdi de buraya ne yapıyoruz? İnek. İnek, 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 inek. Evet, çok güzel oldu. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Sizce? Oh, çok zor bitirmek. Hadi. Evet. <clears throat> İnekleri böyle yapalım. Koyunları da tam bu şekilde yapacağım. Yumurtalardan alalım arkadaşlar şöyle. Yok, yumurtalar böyle değil şurada. İneğin şuydu. Et de yavru geliyor. Tamam, yeterlidir. Nasıl arkadaşlar, güzel mi? Evet. Çok güzel. Aha şurada bir kurbana inek bulacağım. Şöyle daha yeni arkadaşım yaptı. Daha yeni dediğim videodan ta önce. Oh, güzelce etlerimizi de yiyelim. Uy. Fakirleri de dağıtalım ki bunlar da yiyebilsin. Şuraya da şöyle bir hemen çit yapalım. Aa, çit nereye gitti? Çit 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 çit. Arkadaşlar bu çok uzun. on dakika olacak neredeyse. Gerçekten de olacak. Şurayı da yapalım. İçeride koyun yapalım. Bir de köpek yapalım arkadaşlar. Böyle. Ya da yapamayacağız çünkü çok uzun bir video oldu. Yavaştan ben en iyisi kapatayım arkadaşlar. Aynen arkadaşlar, kapatıyorum. Bu bölümün de sonuna geldik. E, arkadaşlar bu bölüm çok tutuyor değil mi? Çok da zevkli bir oyun. Ee, bu bölümün daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar ee, beğeni açıp ve abone olup yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.